Selamünaleyküm. Borsa Treni YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Grafiği cazip, alım fırsatı sunan hisseleri sizlerle birlikte bulduğumuz, tespit ettiğimiz video serimizde karşınızdayız. Bu video serisinde her bir video içerisinde iki harf ile başlayan hisselerimizi ne yapıyoruz arkadaşlar? İnceliyoruz. Çok seri bir şekilde grafiklerine bakıyoruz. Bu videomuzda da K ve L harfiyle başlayan hisselere göz atacağız. Hemen başlayalım. Başlamadan önce ne yapalım? Yasal uyarıda bulunalım. Al, sat, tut, yatırım tavsiyesi vermiyoruz. Ekrandaki metnin tamamını okuduktan sonra videomuzu izlemeye devam edebilirsiniz. Evet, hissemizde ilk hissemiz nedir? K ile başlayan Kaplamin hissesi arkadaşlar. Hissemizde caziplik var mı yok mu? Hemen söyleyeceğiz. Fakat öncelikle yeni gelen arkadaşlar için bizim neyi aradığımızı bir söyleyelim. Arkadaşlar böyle güzel uzun bir düşüş arıyoruz. Bu düşüşün neticesinde de bizim buradaki kalın beyaz çizgimizi görüyorsunuz. Bu beyaz çizgimizin üstüne yine kalın bir yeşil mum çubuğunun çıkmasını istiyoruz. İşte burada görülmüş. Biz böyle bir durumda size bu hissenin grafiği cazip diyeceğiz ve bu caziplikle hissemizin daha da yukarılara gittiğini, gideceğini daha doğrusu öngörmüş olacağız. Böyle bir yapı bekliyoruz. Şimdi bugünümüze gelelim. KAPLM'in hissesinde bu yapı var mı? Tamam, hisse bugün yükselişe geçmiş. Güzel, hoş. Daha da yükselebilir endeks yukarı gittiği sürece. Fakat bu hissemiz çok düşmediği için bana göre şu anda cazip değil dedim. Hemen diğer hissemize geçtim. KAREL Elektronik hissesine geçtik. Karel'de güzel bir yapı var mı? Evet, çok güzel düşmüş ve yeşil yakmış. Yaktığı yeşille beyaz çizgimizin üstüne bir miktar çıkmış. Eğer yarın da bu hissemiz bugünün tepe noktası sekiz on ikiymiş. sekiz on ikinin üstüne çıkabilecek olursa artık yükseliş emaresi oluşmuş olacak ve hissemizin en yakın planda kısa vadede dokuz nokta yetmiş bir seviyesine bir dokunmasını bekleyeceğiz. Sonraki hissemiz Karsan Otomotiv. Karsan Otomotiv de bıkmış durumda. Günlerden beri düşüş içerisindeymiş. Bugün yeşil yakmış ve al sinyalini vermiş. Bu hissemizde de her şey olumlu yöndeymiş. Daha da yukarılara gitmesini bekliyoruz. En azından kısa vadede on bir nokta on seviyesini görmesini bekleriz. Kartonsan'da çok güzel bir düşüş yine var mı? Var. Yeşil yakmış mı? Yakmış ama yarın yakacağı yeşille bugünün tepe noktası olan seksen virgül yetmiş beşin üstünde gün kapanışı yapmasına ihtiyacımız var. Yukarıya yöneldi diyebilmek adına. Ve bir sonraki hissemiz Katmerciler Ekipman hissesine geldik. Katmerciler ne yapmış? Bugün çok hacimli yükselmiş. Ee, nihayetinde arkadaşlar hissemiz bilançosunu açıkladığı tarihteki e, fiyat verilerine e, yaklaşmış.
E, yani bugünün dip seviyesi neymiş arkadaşlar? Bilançoyu açıkladıktan bir sonraki günün dip seviyesiyle aynıydı. Hissemiz yükselmiş e, ve beyaz çizgimizin üstüne bir miktar çıkmış ama biz ne istiyoruz? Biraz hacimli çıkmasını istiyoruz. Hissemiz bir virgül yetmiş üç seviyelerinde günü kapatabilecek seviyeye gelecek olursa hissemizde ne oluşacak? Yukarıya dönüş emaresi oluşmuş olacak arkadaşlar. Ve nereye gitmesini bekleriz? Gitmesini beklediğimiz seviye yakın zamanda kısa vadede bir virgül doksan dört seviyeleri olacaktır arkadaşlar. Dedik Kayseri Şeker Fabrikalarına geldik. Burada bir caziplik yok. Hissemiz uzunca bir dönemden beri yataydaymış. Kuzeyboru'da caziplik var mı? Şu an için yok arkadaşlar. Kocaer Çelik'te var mı? Biraz oluşuyor gibi ama çok cılız bir hareket. Ee, biraz e, yavaş ilerleyecekmiş gibi ama normalde güzel bir yapı şöyle var mı arkadaşlar? Aslına bakarsanız güzel bir yapı var. Hissemiz yukarıya doğru en azından daha önceki yapmış olduğu hareketlere bakacak olursak beş altı gün boyunca yukarıya doğru gitmeli diye düşünüyoruz. Peki nereye kadar gidebilir? Onu da hemen söyleyelim. Destek çizgimizi aldık. Ne yaptık arkadaşlar? Paralelini oluşturduk. Yukarıya attık. Yukarıya attığımız zaman ne görüyoruz? Hissemizin on beş virgül seksen dört seviyesine kadar yükselebilme potansiyeline sahip olduğunu söyleyebiliyoruz. Kocaeli'ye geçtik. Koç Holding'e geldik. Koç Holding'i incelemiyoruz arkadaşlar. İçerisinde banka olduğundan dolayı. Kent Gıda'ya geldik. Kent Gıda yeşil yakmış. Yeşil yakması önemli mi? Önemli. Bir önceki günün dip seviyesi yedi yüzmüş. Bugünün dip seviyesi yedi yüz üç buçuk. Bundan dolayı hissemizde yukarıya yöneliş emaresi oluşmuş. Fakat biz ne istiyoruz? Biz arkadaşlar hissemizin yedi yüz yirmi yedi nokta seksen bir seviyesinin üstünde kalın mum ile seans kapanışı yapmasını bekliyoruz. Bundan dolayı yarınki e, durumu da bizim için önem arz etmekte. Yarın da yeşil yakıp bugünün tepe noktasını geçecek olursa o zaman arkadaşlar hani bir yukarıya yöneliş emaresi oluşmuş olacak Kent Gıda hissemizde. Kervansaray Yatırım Holding'e geldik. Kervansaray e, endekse zıt bir şekilde aşağıya doğru ilerliyormuş. Bir caziplik yok. KFEIN yazılıma geldik. KFEIN yazılım yeşil yakmış ama e, buna rağmen endeksimiz pozitif açılış yaptığı halde bu hissemiz çok da aşağılara düşmüş. Daha sonra tekrar yukarı çıkmış. Biraz kararsız durumda. Yarın ne yapacağı belli olmaz bu hissemizin. Eğer hissemiz olur da yeşil yakacak olursa ve doksan dört virgül yirmi bir seviyesinin üstünde gün kapatışı yapacak olursa arkadaşlar yukarıya yöneliş emaresi bu hissede de oluşmuş olacak dedik ve Koray Gayrimenkul'e geldik. Koray Gayrimenkul'de fırsat yok. Geçtik Kim Market'e. Kim Market'te fırsat var mı?
Biraz daha düşmesini beklerdik arkadaşlar. Elbette yukarıya gidebilme potansiyeline sahip, bilançosu iyi bir hisse fakat çok düşmüş olmadığından dolayı fırsat yok demek istiyorum. Kiler Gayrimenkul'de fırsat var mı? Fırsat var ama herhalde tavan yapmış. Yani üç, altı, yedi günlük yükselişini bir günde tamamlamış. Bundan dolayı yarın bir miktar aşağılara e, gitme ihtimali olduğundan fırsat yok demek durumundayız. Kalekim kimyevi maddelerde bir sinyal oluşmuş mu? Evet, al sinyali oluşmuş. Yarın da endeks sıkıntı çıkarmadığı sürece hissemizin yukarıya gitmesini bekleriz. İlk durak noktası da otuz üç virgül elli sekiz seviyesi olacaktır diye düşünüyoruz. Klimasan klima hissemizde çok da güzel bir fırsat yok arkadaşlar. Geçtik. Kalkınma Bankası'nı geçtik. Klimasan klima geri gelmişiz. Tekrar ileriye gidiyoruz. Kiler Holding'de fırsat yok. Kale Seramik'te fırsat yok sayılır. Koleksiyon Mobilya'da da yok. Kalyon Güneş'te var mı? Var aslında ama hani yükselebileceği yer çok yakın demezseniz yetmiş virgül yirmi dörde kadar gidebilir. Şu an altmış iki virgül otuzda bir fırsat var diyebiliriz bunun içinde ama yarın ne bekliyoruz? altmış üç virgül otuz yedi seviyelerinde günü kapanabilecek, kapatabilecek seviyeye gelmesi lazım. Bunu yapmazsa fırsat oluşmamış olacak. Kimteks Polietilene geldik. Ne yapmış hissemiz? Yeşil yakmış ama cılız bir yeşil. Hissemizden ne bekleriz? on dört virgül elli sekiz seviyesinin üstüne çıkmasını kalın mum ile bekleriz. Bunu yapacak olursa o zaman fırsat oluşmuş diyebileceğiz. Konfor tarımda fırsat var mı? Fırsat var arkadaşlar ama yarını da görmek gerekir diyelim. Çok da hani düşmediği için büyük de bir fırsat yok aslına bakarsanız. Koç Metalurji hissemizde fırsat başlamış mı? Bir başlangıç var ama hacimli yukarıya gidememiş. Kararsız bir durum. Yarını da takip etmekte fayda var. Geçtik Konka. Konka'da yani Konya Kağıt hissemizde fırsat pek yok. Kontrolmatik'te yok. Konya Çimento'da bir yeşil yanmış. Yarın da hissemiz beş bin dört yüz yirmilerin üstüne çıkabilecek olursa yukarıya dönüş emaresi oluşmuş olacak ve ilk hedef noktası beş bin dokuz yüz kırk altı, daha sonraki hedef noktası altı bin üç yüz on dört ve altı bin yedi yüz on iki seviyeleri olacaktır. Koza Polyester'e geldik. Bir yeşil yakmış, önemli bir yeşil. Aslında küçük bir yukarıya dönüş emaresi oluşmuş. Ee, bir miktar daha yarın nerelere gelmesini isteriz? dört virgül doksan dörtlere gelecek olursa yukarıya yöneliş emaresi de oluşmuş olacak arkadaşlar. Korsa'ya geldik. Korsa'da da yeşil yakmış. Yarın da yeşil yakmaya devam ederse dönmüş diyebileceğiz. Koton'da yeşil var. Yine aynı şekilde tekrar yeşil yakmasını isteriz ama Böyle çok da yukarılara gideceğini düşünmüyoruz Koton hissemizin. Koza madencilikte fırsat pek yok. Koza altında var mı? Koza altında arkadaşlar bu Koza altın veya bir önceki Koza madencilik, bunlardan bir tanesinin sanırım bilançosu açıklanmıştı diye gördüm sanki bundan on beş dakika önce. Saatlerimiz on sekiz otuz bir. Bilançosuna da bakabilirsiniz. Eğer bilançosu iyi ise hissemiz daha kolay bir şekilde yukarıya tırmanacaktır. Koza altında bir yöneliş emaresi oluşmuş, güzel bir e, grafik yapısına sahip hissemizin nereye gitmesini isteriz? Kısa vadede yirmi üç virgül yetmiş iki seviyesinden otuz T L'ye kadar bir e, gitmesini bekleriz arkadaşlar. Kardemir A'ya geldik, fırsat yok. Kardemir B'ye geldik, fırsat var da yok. Kardemir D'de fırsat var arkadaşlar. Çıkması gereken e, tepe noktası epey yukarıda. Hissemiz yirmi üçte, biz otuz dörde gitmesini bekliyoruz. Kendisinden beklentimiz çok ama finansal verileri, bilançosu iyi gelmedi arkadaşlar hissemizin. Bundan dolayı e, bir ayağında pranga var. Yürürken yukarıya doğru zorlanacaktır diye düşünüyoruz. Körfez Gayrimenkul'de düşüş devam ediyor. Geçtik. Kron Teknoloji'de bir yeşil yakmış ama absürt bir şekilde geri aşağıya düşmüş. Yarınki hareketine de bakmakta fayda var. Güzel bir fırsat Kron Teknoloji'de yarın oluşabilir. Bugün yok. Koroplast temizlik ambalaj e, fırsat kaçmış. Kristal Kola'da fırsat var mı? Belki yarın oluşabilir ama şu an için bir şey yok. Karsu Tekstil'de fırsat oluşur gibi olmuş. Tekrar vazgeçmiş. Kervan Gıda'da fırsat yarın oluşabilir ama çok düşüş olmadığı için e, çok bir beklenti içerisine girmeyelim. Kervan Gıda'da Kuştur. Kuştur'da fırsat var mı? Evet, bugün bir fırsat oluşmuş. Yarın da bugünün tepe noktası olan üç bin altı yüz altmış beşi geçmesini bekleyeceğiz. Bunu yapacak olursa tekrardan hissemiz yukarılara, yukarılara doğru e, gidebilir. Bu hissemizin diğerlerinden farkı neydi arkadaşlar? Lot sayısı düşük olmuş olmasından dolayı otuz dokuz gün içerisinde yüzde yüz otuz dokuz oranında yükselebilen bir çapa sahip hissemiz. Bundan dolayı önem arz ediyor Kuştur. Geçtik, katılım evim güzel düşmeye devam ediyor. Güzel düşmekten kastımız nedir? Düşsün, çok daha fazla düşsün ki e, ne kadar düşerse biz o düştüğü seviyeden hissemize giriş yapmakta zorlanmayız diyelim. E, katılım evimde fırsat şu an için yok arkadaşlar. Biraz daha düşmesini bekleye, beklemek gerekiyor. Kütahya şeker fabrikalarında fırsat oluşabilir ama Ben grafik yapısını çok beğenmedim Kütahya Şeker'in. Kutbo'ya geldik. Kutbo biraz daha düşmüş olsaydı, özellikle yetmişlere kadar inmiş olsaydı ve yeşil yaksaydı çok güzel bir fırsat oluşacaktı. Şu anda yok mu? Var ama yarın da seksen nokta otuz dokuzun üstüne çıkmasını isteriz kendisinden. Geldik KUVVA'ya. KUVVA'yı geçtik. KUYAS Yatırım geçtik. Kızılbük Gayrimenkul fırsat pek yok, geçtik. Kuzu, Kuzu Grup Gayrimenkul'e baktık. Yarın bir fırsat oluşabilir. Nerede? yirmi virgül on dörde gelip orada kalın mum ile e, gün kapanışı yapabilecek seviyeye gelirse bu hissede de yukarıya yöneliş emaresi oluşmuş olacak. Geçtik. Liderde fırsat yok. E, lider Factoring'i incelemiyoruz. Lila kağıtta fırsat her an oluşabilir. Yarına bakmak lazım. Yarın yirmi iki virgül kırk iki seviyesinin üstünde bir gün kapanışı yapabilirse fırsat oluşmuş olacak. Geçtik. Link bilgisayarı geçtik. Lokman Hekim'de yok. Limak Doğu Anadolu'yu geçtik. Logoyu geçtik. Loras Holding'i geçtik. Lüks Kadife'yi geçtik. E, Lidya Holding'i de geçelim mi? Yarın bir fırsat oluşabilir ama çok fazla yukarıya gidemeyebilir. Geçtik. Lidya Yeşil Enerji düşüşe devam ediyor. Çok yükselmişti. Evet, L harfini de bitirdik. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğen linkine de tıklayıverin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.